Sosyal medya ve gündemde öne çıkan haberlerin yayınlandığı Musa Önlem kanalından herkese merhaba. 14 yaşındaki çocuk darbedilerek öldürüldüğü iddiası sonrası valilikten açıklama. 5 polis görevden uzaklaştırıldı. Diyarbakır Valiliği Lice ilçesinde 14 yaşında bir erkek çocuğun darbedilerek öldürüldüğü iddialarıyla ilgili açıklama yayınladı. Açıklamada darba maruz kalan çocuk il merkezindeki bir hastaneye başvurmuş, tedavisinin ardından bir gün sonra taburcu edilmiştir. Söz konusu 5 personel görevden uzaklaştırılmış ve haklarında idari soruşturma başlatılmıştır açıklaması yapıldı. Diyarbakır Valiliği, Lice ilçesinde 21 Mart'ta mevruz etkinliklerinde 14 yaşındaki YD'nin polis memurlarınca darp edildiği iddialarına yönelik açıklama yaptı. Açıklamada şu ifadeler yer aldı. Bazı basın yayın organlarında yer alan Lice ilçemizde gerçekleştirilen mevruz etkinliklerinde 5 personelimizin 14 yaşındaki bir çocuğun ölümüne sebebiyet verdiği yönündeki iddialar çarptırmadır ve provokasyon amacı taşımaktadır. 21 Mart 2023 tarihinde 14 yaşındaki YD isimli darba maruz kalan çocuk il merkezindeki bir hastaneye başvurmuş, tedavisinin ardından bir gün sonra taburcu edilmiştir. Olayla ilgili Lice Cumhuriyet Savcılığınca aynı gün soruşturma başlatılmış, 25 Mart 2023 tarihinde Lice İlçe Emniyet Amirliği emrinde görevli bir komiser ve 4 polis memuru görevden alınmış, ardından adli mercilere sevk edilmiştir. Ayrıca söz konusu 5 personel görevden uzaklaştırılmış ve haklarında idari soruşturma başlatılmıştır. Olay tüm yönleriyle soruşturulmaktadır ifadeleri kullanıldı. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.